Bazen konuşmak istemezsin, içinde ne varsa yutarsın. Anlatmaya çalışırsın ama kelimeler düğümlenir. Bir bakışta anlatmak istersin her şeyi. Ama gözlerinin içindeki fırtınayı kimse görmez. Susarsın. Ama bu suskunluk içinden geçenleri yok etmez. Bilakis daha da derinleştirir. Kalabalıkların içinde susarsın. Evde tek başına susarsın. Sevdiklerinin yanında bile sustuğun anlar olur. Ve o an, kendini en yalnız hissettiğin anda, içten içe bir fısıltı yükselir kalbinden. Allah'ım, işte o sessizlik belki de en gür sesindir. Çünkü Allah herkes susarken bile senin içini duyar. Konuşmasan da, yazmasan da, bir tek kelime bile etmesen, o senin kalbini bilir. Ne zaman dua ettin, ne zaman ağladın, ne zaman bir köşeye çekilip hiçbir şey söylemeden sadece Rabbine yöneldin. İşte o anlar en özel anlardır. Sustuysan belki de konuşman gerekmiyordu. Çünkü Rabbin zaten biliyordu. Kardeşim, hayatta öyle anlar olur ki insanlar seni dinlemez, dertlerini küçümser, takma kafana derler. Ama sen içinde kıyametler koparırsın. Bir şey diyemezsin, birine sarılamazsın, kimseye anlatamazsın. Ama Allah sana öyle bir rahmetle bakar ki o suskunluğun bile duaya dönüşür. Kur'an'da geçer. Rabbinize yalvararak ve için için dua edin. Çünkü O haddi aşanları sevmez. Araf Suresi 55. İçin için dua, işte suskunluğun en güzel hali. Belki dilin o an kıpırdamaz ama kalbin beni bırakma Allah'ım der. Ve Allah o kalbi işitir. Belki yıllardır bir cevap bekliyorsun. Bir işaret, bir ses, bir değişim ama hala sessizlik, işte o sessizlik cevap olabilir mi? Belki de Allah diyor ki, sen sadece sus, ben seni duyuyorum zaten. Her şeyin sustuğu anda Rabbin konuşmaya başlar. O yüzden sustuysan kendini eksik hissetme. Çünkü en çok o zaman duyulursun. Sözler değil, niyet önemli. Cümleler değil, kalbin derinliği önemli. Ve Allah kalbinin derinliğini herkesten iyi bilir. Bir kardeşim demişti, ne zaman konuşmayı bıraktım, o zaman gerçek cevabı duydum. İşte bu yüzden sustuysan bu bir acizlik değil. Tam aksine Allah'a en yakın anındasın demektir. Dua sadece dille yapılmaz. Bazen duruşundur dua, bazen sabrındır, bazen gözyaşındır ama en kıymetlisi sessizliğindir. Çünkü sessizlik herkesin çekildiği ama Allah'ın yaklaştığı bir alandır. Şimdi gözlerini kapat O sustuğun anları düşün, belki bir gece yarısı, belki kalabalık bir odada, yalnız hissettiğin bir an, belki bir cenazede, belki ayrılıkta, belki de bir secdede, sadece kalbinle konuştuğun o gece, unutma, o anlarda Allah seni duydu. Belki de sen o yüzden hala buradasın, ayaktasın, devam ediyorsun. Çünkü o seni hiç bırakmadı ve bırakmayacaktı. Bu video belki senin sustuğun bir anda karşına çıktı. Bu bir tesadüf değil kardeşim. Belki de Allah bu cümlelerle sana konuşmak istedi. Şimdi yorumlara sadece bir kelime bırak. Duyuldum yaz. Bu bir işaret olabilir. Sen sustun ama artık Allah'ın seni duyduğunu biliyorsun. Ve unutma, sustuysan Allah seni duyuyordur.